Yeni programdan ve yeni haftadan hepinize saygılar, sevgiler. Evet, MasterChef Türkiye 2024'te dün akşam ilk önlük oyunu yarışması vardı. 6 kişi yarıştı, son 6'ya kalmışlardı ve iki etaplı oyunda en çok puanı alıp önlüğü ilk giyen kişi Kerem oldu. Kerem'i tebrik ediyorum. Gerçekten önceki hafta son 6'ya kalınacak yarışmada ikinci olarak ikinci günde çıkmıştı. Bu sefer belki de işi riske bırakmadı ya da ilk oyun yaratıcılık oyunuydu. 3 ürün vardı. İkinci oyunda ünlü gerçekten çok iyi Ömür Akkor şef geldi. Onun yemeği de en iyi yapıp, yani en iyi yapıp derken oradan aldığı puanla da sonuçta önlüğü giyen ilk kişi oldu. Ben her zaman söylüyorum, finalde görmek istediğim gerçekten üçlü bir saç ayağı var. Kerem, Onur, Semih'tir. Gerisini gerçekten buraya kadar gelmeleri bile yine büyük bir başarı olarak görüyorum. Ama maalesef oradaki kala 6 kişiden 5 kişi önlük giyecek. Nitekim ilk olarak önlüğü giyen de Kerem oldu. Kerem zaten son haftalarda, hatta bir aya dönük geriye baktığımızda gerek takım oyunlarında gerek bireysellerde olsun tabaklarını vitesini arttırmış, kendini belli etmeye ben MasterChef 2024 kupasının bir tarafından tuttum demeye başlamıştı ve ilk önlüğü giyen kişi oldu. Tebrik ediyorum. Şimdi güne gelmeden önce ilk önce şunu söylemek istiyorum. İlk önce birazcık acayip oldu ama kim geldi? İkinci yarışmada Ömür Akkor geldi. İşte şef, işte yetenek, işte donanım, işte adam. Yanda 3 tane şef diye gezinen kişiler. Ömür Akkor yemeği anlatıyor. Yemeğin tarihçesini anlatıyor. Şıkır şıkır yemek getirmiş. Yemeği anlatırken yanındaki objeler. Yani adam anlatıyor. Yanda 3 şef diye tiyatronun objeleri, yardımcı oyuncu gibi elleri pençe divan duruyor. Niye? İşte şef. Ya bu şefi koyacaksın. Ha, gerçi TV8 <laughs> prodüksiyon bu şefi de Ömür Akkor'u da bozar ama abi bir geldi. Adam dedi ki bir dakika babacığım, siz şefsiniz ne ayaksınız der gibi bir girdi içeri, bir anlattı. Yemeğin tarihi 10.000 yıl geriden 5.000 yıl. Adam yemeğin anasını babasını amcasını teyzesini her şeyini anlattı. Yemek, gastronomi ne varsa. Adam yemek yapmış. Nefis. Oraya geleceğiz ama dün akşam MasterChef her zaman geliyor, her sene sağ olsun, ama gerçekten dün akşam yemek yarışması olduğunu hissettirdi bize Ömür Akkor. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi oraya gelmeden önce günün başına geliyorum. Günün başında Dikkatinizi çektim. Ben böyle makara mizah yapıyorum. Seviyorum böyle şeyleri. İlk Eda konuşuyor. Eda konuşurken zaten bakıyorum Eda her an ağladı ağlayacak. Küçük Emrah'ın kız versiyonu. Hani yüzünde böyle gerçekten bir yoksunluk, bir yıkıklık, bir viranelik. Ya kızım son 6'ya kalmışsın. Önlük karşında duruyor artık bir enerji ya. Kız böyle ha ağladı ha ağladı, dokunsan ağlarım dermiş gibi. Evi barkı ocağı yanmışlar da virane kalmış böyle duruyor böyle böyle masum. Bak abi enerji ya enerji. O konuşurken arkada kamera ikide bir dikkatinizi çekti mi Erim'i gösteriyor. Erim böyle gözünü süzmüş böyle kafada böyle var ya 40 tilki dolaşıyor. Kırkının da kuyruğu birbirine değmiyor. Erim böyle sus böyle gözünü kısmış önden Eda konuşuyor sıra ona gelecek. Ne konuşayım diye mi düşünüyor yoksa o önlükleri gördü ya hemen şak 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 bütün hafıza kartındaki ne varsa her şeyi açtı. Artık bu saatten sonra Erim'i durduran aşk olsun ama gelen bilgilere bakıyoruz ki Erim posta oluyor. Önlük giyemeden gidiyormuş Erim diye duyduk. Ama tam olarak net midir? Henüz netliği yok ama gelen bilgi bu yönde. Ama kamera bir gösterdi Erim'i, Erim'in gözü böyle kısmış. Bir de karayağız bir çocuk. Boynunda da şeyi böyle incisi mincisi boncuğu böyle böyle ince böyle düşük birkaç defa gösterdi. Ah ulan Erim var ya, sen az yere bakan yürek yakan değilsin değil mi? İlk yemek çıktı. İlk yemek nedir? Sarı kanat. Balığın gerçekten efendisi. Yani çok severim. Sarı kanat müthiştir. Tadı madı içinde sululuğu falan. Ne yaparsan yap sarı kanatı her türlü yeniliyor abi ya. Sarı kanat ayrı bir şey. Yanında ne vardı? İşte limon tuzu ve rezene. Çalışmalara baktınız. Şimdi burada herkesin gözünde olan bir kişi var. Bir değil, iki. Nedir? Şimdi beklenti Semih'in geçmesi. Beklenti Kerem'in geçmesi. Çünkü millet istiyor ki finale yakışan insanlar bunlar. Onur da var. Tamam mı? Şimdi onların geçmesi çok doğal da arada bir hani sezon boyunca ağlayıp sızlayıp hoplayıp düşenler, yüzünü yakanlar, hastanelik olanlar, geri dönüp de zirve yapanlar derken milletin gözünde fokuslandığı bir şey var. Acaba hani geçen hafta Beyza'yı diyorum tabii ki. Beyza'dan sonra ağlayıp sızlayıp son anda geçen Onur'u söylüyorum. Yarışmacı kimliği eleştiriyorum. İlk çıkmıştı. Bir hafta nadasa bıraktı kendini. Geldi bakalım dedik bir hafta boyunca ne yaptı, garajda durdu araç. Bakıyoruz abi balığı aldı. 3-4 tane balık pert etti. Gördünüz mü bilmiyorum. Öyle bir balık yapıp da oraya ızgaraya koymadı. Kaç tane balık harcadı biliyor musun? Açtı içini, ayık oraya koydu, buraya koydu. Önünde 3 balık ikişer parçan vardı Beyza'nın.
Ha, yapıyor, onu yaptı, bunu hani bakıyorum bir şeyler yapmaya çalışıyor. Altına koyduğu şey hani bu seviyenin yemeği değil zaten. Dedim ki ya bu seviyenin yemeği değil, ızgara koydu, balığı pert etti. Canım güzelim sarı kanatı. Bir de üstüne mangal kömürünü basmaya çalışıyor. Kimden öğrenmişse o öyle basılmaz Beyzacığım. Ki geçen hafta ilk oyunda yukarı çıktığı yemek vardı ya, kara bir şey yapmıştı çarşaf gibi. O zaten normalde şey değil o. Beceriyle veyahut da kafadan kurulmuş bir şey değil. İmitasyon. Orijinali çok farklı. Ha, her zaman söylüyorum, yarışmacılar internetten, sosyal medyadan dünya mutfaklarına bakıyorlar, yorum tabaklarına bakıyorlar. Ürün çıktığında turuncuyu kaldır, altına ne çıkarsa o ürünü o tabağa entegre etmeye çalışıyorlar. Hadi geçen hafta entegre etti diyelim, geçti birinci. Balık geldi, balık elinde can çekişiyor. Şimdi Onur'a da geleceğim. Beyza'nın yaptığı tabak, çünkü gözlem orada abi. Gözlem orada. Eda zaten ne yaptığını biliyoruz. Erim'in ne yaptığını biliyoruz. Bu hani üzerine yapıştı ya torpil muhabbeti Beyza'nın. Peki bu ne yapacak diyoruz. Hani bu kadar yukarı çıkıyorsa bundan gerçekten fine dining bir tabak bekliyoruz yani. Baktık mangala balık koydu. Altına bir iki böyle soğanlı muanlı bir şey, gereksiz bir şey. Yanına köpük yapmış. Limon tuzundan sos yapmış, limon tuzundan. Hatta Danilo sordu. Sos, limon tuzu. Köpük, limon tuzu. İkisi de aynı mı? Aynı. Hayda buyur. Neyse baba. Orada geleceğim, bir Mehmet Şef var ya, bu Mehmet Şef çok çakal. Ardından Onur'a geliyorum. Bir balık yaptı. Şöyle güzel. Yani proporsiyon olarak bence sıkıntılı bir balıktı. Ama görüntü yani güzel, tadı güzel olabilir. Ama tabağa baktığın zaman tek bir tane balık yandan. Peki balığın kellesini koydu, balığın kuyruğunu koydu Onur Efendi. Hatırlarsanız iyi düşünün. Şefler ne diyordu? Tadına bakılmayacak, yiyilmeyecek ürünü tabağa koymayın. Niye koydunuz diyorlardı. Hatırlıyor musunuz? Ama Onur koydu. Hatta Somer dedi, balık kafayı, kelleyi, kuyruğu yiyebiliyor muyuz? Hayır, yiyemiyoruz. Desene Somerciğim, yenilmeyecek ürünün tabakta ne işi var? Diyemezsiniz. Olmadı, yemedi. Mehmet Şef, biraz geri sardım, kusura bakmayın. İlk konuşmalarda Eda'ya söz verdi. Arkadan Erim çok böyle bakıyor. Onun yanında Semih'e geldi sıra. Mehmet dedi ki dur bir dakika, Semih'le ben konuşacağım. Semih dedi işte bu sezonda dedi en çok potaya giden, en çok kaptanlık kaybeden falan filan hiç ağlamadı, hiç sızlanmadı, dert yanmadı diye oradan Mehmet arkadaki Onur'a abi resmen var ya golü öyle bir attı ki nasıl bir cümle bu ya?
Hiç ağlamadı dedi. Nereden çıkıyor Mehmet bu laflar? İyi bakın. Semih'le konuşurken Onur'a laf giydiriyor. Çakallar ordusu. Neyse, yemekler yapıldı. Gerçekten fragmanda görmüştük. İşte balık kıyma şeyi olmaz diye acaba hangisi derken Eda çıktı. O yanlış yapan, gerçekten yaptığı sarma çok kalındı, belliydi. Erim'in yaptığı iyi tabaktı ama şeflere söylemesi çok normal. Yani 45 dakikalık bir tabak değildi. Erim belli bir yere tıkanınca kolaya kaçıyor. Tamam, eyvallah, güzel kullandığı şeyler vardı. Ama ne dedi şefler Kerem için? Kerem ilk oyunda en yüksek oyu niye aldı? Çünkü sardığı şey, yaptığı tekniğe adam, ben size şunu söylüyorum. Yani ben hani Keremciymiş, Onurcuymuş, Semihçiymiş, Beyza, ya geçin abi bunları. Geçin. Yarışmayı izliyoruz abi. Yarışma, yemek yarışması. Herkesi eleştireceğiz. Kerem'in bence en büyük silahı ne biliyor musunuz? <clears throat> Kerem artık final yoluna girdiğinde, tabakların zorluğu arttığında bu adamın segmentine geliyor iş. Yani bu adamın seviyesine gelecek. Kerem'in seviyesine geliyor artık düzey. Tamam mı? Küçük yemeklerle, ubidik gubidiklerle uğraşmama muhabbeti bitti, uğraşma muhabbeti. Daha zorlu tabaklara çıktığında diyor ki Kerem, bana böyle gelin. Bana bunlarla gelin dedi. Dün yaptığı yemek baktığımızda gerçekten Onur'un yemeği de çok güzeldi. Semih'in yemeği karışık gibi duruyordu ama çok güzeldi. Denizaltı muhabbeti, okyanus hesabı güzeldi ama balık çok zayıftı. Ben de orada gördüm. Yani her yerde mantar kullanıyor. O şey mantarı, onlar moral falan bir şey diyorlardı ama Onur'un tabağı güzeldi ama içinde kullanmadığı ürün vardı. Kerem'in tabağına baktığımızda gerçekten böyle muska şeklinde yaptı. Daha önce de yaptı bunları. Çok işi biliyor. Balığı bütün koymuş. Ortaya koyduğu şey, üstüne koyduğu freshlik vermesi için işte greyfurt'tan, ananastan bir şeyler koymuş. Biliyor. Sosu, dengeyi, limon tuzunu nerede kullanıyor? Adam bu segmentin yarışmacısı. Bu segmente geldi, gösterdi ve önlüğü aldı. Aldı baba ya. Vura vura kıra, vur kır parçala, bu önlüğü al muhabbeti, oraya da geleceğim. Ayrı bir şey. Yanındaki garnitürleri de konuşacağız. İlk yarışmanın oylamasında abi bir daha hani gözünü sev, yani Beyza o kadar oy niye alıyor? Balığı ızgaraya attı geldi abi. Başka bir hikayesi yok, bir şey yok ya, havası yok. Dedim ki eyvah, yine mi bugün geçen haftanın senaryosu? Ya bu Beyza'ya kötü konuşmak değil, Beyza'yı değil ama Beyza'yı bu hale getiren şefler zaten.
Kız zaten bir şey sorulduğunda bir şef edasıyla bir bu gastronomi konusunda lügat sıfır, anlatım sıfır. Yurdumun kızı, memleketimin insanı. Yurt dışında şey olabilir. Benim vatandaşım, benim kardeşim, benim kız kardeşim. Ayrı bir şey. Ama yarışmaya gelince dedim ki acaba ne oluyor? İkinci oyun. Ömür Akkor bir girdi içeri. Dedi ki destur, şef geliyor. Hemen 3 tane o keratan tayfa, el pençe divan, adam anlatıyor, hayranlıkla bakıyor. Biz de bu üçünü şef diye izliyoruz. Ne yapalım ba? Acun bula bula bunları bulmuş baba. Ha, Ömür Akkor oraya gelemez. Adam baksana günün 24 saati çalışıyor. Boş değil ki adam. Adam bir tabak koydu oraya, bulgur pilavından içinde mercimeği de karamelize soğanı üstünde. Ah dedim var ya. Siz de olmuştur. Kaşık kaşık yiyeceksin baba. Yanında turşu şeyi falan öbür garnitürler de vardı. Allah'tan onları vermedi. Ama tepsiyi bir koydu. Zenginliğe bak, görselliğe bak. Yurdun mutfağı, Anadolu mutfağı. Akıyor. Ah ah. İnsan ağ. Ya yemek yerken akşam yemeği yiyorum. Size de oluyordur. Sonra yarışmayı izliyorum. Yine acıkıyorum. Beyin mide arası. Hani gırtlak sokak mide apartman acıkıyoruz. Ama çok güzeldi. Yemek aslında zor bir yemek değildi. Anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla. Yemek aslında zor bir yemek değildi. Turşusu ince bir ayarı vardı falan filan. Hadi onu yaptı. Hemen hemen hepsi yaptı bir şekilde. Ama öyle ama böyle. Yaptı. Yaparken izledim. Son saniyeler, dakikalara giriyor. Wok tavayla Beyza Hanım omlet yapıyor. Wok tavayla omlet mi olur? Benim bildiğim çok zor. Hele ki öyle bir yarışma için. Adamın Ömür Şef'in yaptığı yemeğin üstündeki omletin bir örtü gibiydi. Zaten Beyza son sene günde o wok tavadaki yumurtayı karman çorman yaptı. Eli ayağına karıştı. Bir wok tavaya gelip de bir yumurta omlet yapamadı. Son saniye koy, tabii biz kameranın ondan sonra neyin ne olduğunu görmüyoruz. Ha, baktığımız zaman gerçekten Ömür Akkor girdi. İşte tam böyle program bir yemek yarışması, bir gastronomi dünyası gibi bir rekabetin olduğu, yemeğin yapıldığı bir havaya girdi. Çok keyif aldım. Çalışma esnaları, Ömür Şef'in orada gezmesi, anlatması falan filan. Adam şef. Çatır çatır anlatıyor. Önceki günler Dilara geldi. Aa şunu söylemedim. Aa şunu söyleyeyim mi şefim falan demedi. Adam kral. Mekanın sahibi. Gastronomik hesabı, tamam mı?
Neyse. Omlet olmadı zaten. Bitti falan. Yemekler tadıma geldi. Hadi o geldi, ha bu geldi. Beyza'nın geldi, kapkalın bir omlet var. Orada ne ara düzelttin, ne ara üstüne serdin Allah aşkına. Hadi neyse yaptı. Tamam, hakkını yemeyelim. Kalın böyle omlet duruyor. Zaten yapamadı. Oylamaya geldik. Eda zaten paket. Ardından Semih paket. İşte Beyza neyse erim merim geçtik de. Baba Beyza'ya geldi. Ömür Akkor 9 puan verdi. Harbiden dedim ki yuh. Ve dikkatimi çeken şey şu. Diğer yarışmacı Beyza'dan sonra işte Onur'u olsun, öncesi de olsun yumurtayı konuştular. Ama Beyza'nın yumurtasıyla ilgili ağızlarını açmadılar. Hiç. 9 puan. Danilo diyor ki Danilo pilavda kusur buldu. Ayrı. Yumurtayı konuşan yok. Danilo'nun gördüğünü görmeyenler var. Eyvah dedim. Yani eyvah dedim ya, yapmayın baba, yapmayın. Bu kızı milletin önüne atıyorsunuz. Ya kamera gösterdiği kadar görüyoruz ama eli ayağına dolaşmış. Erim de öyle. Eda da öyle. Ama şu kızı olduğundan fazla göstermeyin. Kıza günah ya. Ya hiç şey, bir baktım 49,5. Ayda. Dedik ki geçen haftanın devamını mı izliyoruz? Yine mi öyle olacak? 49,5 Kerem'in geçen hafta aldığı en yüksek puandı, egale etti. Hadi bakalım buradan yak. Kaldı mı iki kişi? Onur'la Kerem. Hadi Onur da olmadı paket. Kerem'in de orada 1,5 puan mı ne puan farkı vardı. Oylamaya geldiğinde Ömür Akkor'un cümlesi 8,5 dedi. Dedim bitti bu iş. Hemen dedim dükkanı kapat. Herkes gitsin. Önlüğünü giysin gitsin Kerem. Helal olsun. Harbiden var ya, eğer ki dün akşam yine bir önceki yarışmada balığı sarı kanatı felç etti. Tamam mı? Bir şey yapmadan o kadar puan verdiniz. İkinci oyunda tamam turşusu falan. Turşuda Ömür Akkor neydi? Patlıcanı soymuyoruz. Sadece inceden biraz hani zebra tarzının gibi ama azıcık dedi. Kerem sordu orada, Kerem uyandı. Ama Beyza patlıcanı full soydu. Onur patlıcanı iki renk soydu.
Yani pijama hesabı. Anladın mı? Ama Beyza full soydu. Öyle görmüştüm. Hadi onu geçtik. Turşu falan. Danilo bir kusur buldu falandır filan. O 9 verdi. O şey verdi. Dedim ki bugün de, yani dün akşam için söylüyorum. Bugün de bu kızı bu iki oyun puanlamasıyla çıkarırsanız yani duyacağınız, okuyacağınız yazıların haddi hesabı olmaz dedim. Hakkaniyet, hakkaniyet dedim yani. Kerem aldı, hakkaniyet mi? Ben yarışmanın performansına, kişilerin yapmış olduğu tabak ve sürece bakıyorum. İlk başından bugüne. Bu başarı bana, Kerem'in başarısı bana tesadüf değil. Eda'nın başarısı tesadüf. Erim'in başarısı tesadüf. Beyza'nın başarısı tesadüf. Semih bile çok kaybetti ama Semih her taşın altına elini sokup her yemek için mücadele veren insandı. O yüzden ben diyorum ki Kerem hak etti. Onur da çıksaydı derdim ki sezonun en başarılı hak etti. Semih çıktı hak etti derdim. Ama dün akşam bakarken son altıya kalırken yaptıkları o Ali Cengiz'i yine mi yapıyorlar? Hak etmedi abicim. Dün Beyza o kadar puanı da hak etmedi. İyi ki Kerem aldı. Yoksa çarşı pazar karışırdı. Bakalım bu akşam ne olacak? Şunu yapacaklar. Bu akşamki yarışma itibariyle Kerem'in başarısına gölge düşürecekler. Niye mi? Kerem'in aldığı 51 puan üstüne çıkartacaklar yarışmacıları. Amaçları o. Her zaman söylüyorum, bir denge oluşturmaya çalışıyorlar. Birinin sivrilip gitmesini istemiyorlar. İzleyici kaçmasın, merak uyansın. Tok, hani neydi işte, wok tavada yumurta şey yapmaya çalışan insan o kadar puan alırsa herkesin eleştirisi haklı. Hakaret yok. Yarışmanın dışı, kişiliği, karakteri beni ilgilendirmez. Ben yarışmadaki performansa bakıyorum. Yaptığın yemeğe bakıyorum. 7 sezondur izliyoruz kardeşim. Biz de göz var, nizam var. Yemek yapmayı becerikli değilsek değil olmayabiliriz. Ama yemek tadım konusunda ben bir sanatçıyım. Gurmelik vardır. Hani gurmelikten tatlı olarak tatlılarda vardır ama yani Türkiye'nin her yerinde, Türkiye'nin her yöresinin yemekli. Çünkü sanatçı olduğum için birçok şey içinde Türkiye'nin her yerini gezdim. İran mutfağının yemeklerini bilirim. İranlara çalıştım. Bir damak tadımız var, göz var, nizam var. Nasıl yapıldığında o yemeğin nasıl bir tad olacağını biliyoruz yani. Buradan bu yorumu yapıyoruz. Aşçı değilim, şef değilim ama yiyiciyim. İyi yerim. Yemek. Neyse. Bakalım. Bu akşam Ermeni galiba gelen bir şey, isminden baktığımızda ustaların ustası geliyormuş. Bir yemek var.
Zor mu değil mi bilmiyoruz. Bakalım bu akşam kim çıkacak? Her zaman söylediğim gibi hak eden ilk önlüğü aldı Kerem. Şimdi Semih alsın. Sonra Onur alsın. Sonra Beyza, Eda kendi arasında alsın. Erim evinin yoluna gitsin. Amaç bu. Abone olmayı, <laughs> desteklemeyi lütfen unutmayın. Mottomuz neydi? Birlikte daha güçlüyüz. Söyleyeceklerim vardı ama bazen öyle şey geliyorum ki gaza geliyorum. Anlatıyorum. Bazen bitiyor video, video izliyorum. Ya şunu niye söylemedim, bunu niye söylemedim? Sizler yorumlarınızda hatırlatıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Olsun. Dilimiz döndüğünce, aklımız yettiğince, gözümüz gördüğünce biz MasterChef Türkiye 2024'ü yorumlamaya, eleştirmeye devam edeceğiz. Gayret göstereceğiz. Kendinize iyi bakın. Mottomuz birlikte daha güçlüyüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni haftanız güzelliklerle dolsun. Hoşça kalın.